Merhaba arkadaşlar. Bugün Rüzgar Ediz'le birlikte ne oyunu oynayacağız Rüzgar?
Bu sıra.
Evet. Şimdi normalde burada at var ama biz o atı kaybettiğimiz için adam koyduk. Şimdi bir tane Rüzgar Ediz vuracak, bir tane ben vuracağım. Adamı düşüren kaybediyor, tamam mı? Başlayalım mı? Hadi 3, 2, 1, başla Rüzgar Ediz. Evet. Wow, Rüzgar Ediz kaybetmedi. Şimdi sıra bende. Bakalım. Ben hangisine vursam? Buna mı vursam? Buna mı vursam? Buna mı vursam? Buna mı vursam? Ben buna vurmaya karar verdim. Evet, ben de kaybetmedim. Sıra Rüzgar Ediz'de. Adamı kaldırabilirsin Rüzgar'cığım. Şimdi aşağı düşen kaybediyor çünkü. Şimdi hangisine vursam ben?
Aşağı düşme, dışarı.
Buna vuruyorum Rüzgar'cığım.
Evet.
1, 2, 3. Wow, çok iyi bir atıştı bence.
Bir.
Şimdi sıra Rüzgar Ediz'de.
Hangisine vursam?
Hadi bakalım.
Şuna.
Acaba Rüzgar mı kaybedecek yoksa ben mi?
1, 2.
Wow, Rüzgar Ediz de çok başarılı bir vuruş yaptı. Sıra bende. Ben buna vurmak istiyorum. Evet, ben de adamı düşürmedim. Sıra yine Rüzgar'da. Oo, çok başarılı bir vuruştu Rüzgar'cığım. Sıra bende. Bakalım, bakalım. Buna vursam düşer mi acaba?
Düşer.
1, 2.
Of.
Evet, yine ben düşürmedim. Galiba bunu Rüzgar düşürecek.
Şunu vursam.
Hadi bakalım.
1, 2,
Oo, gitgide zorlaşıyor. Bakar mısınız? Ne yapacağız şimdi?
Vurma.
Ben buna vurmak istiyorum. Ne diyorsun Rüzgar?
Düşer bence. Ay
Pf, yine ben düşürmedim. Galiba bunu Rüzgar düşürecek. Öyle hissediyorum.
4,
Çok düşünmelisin bence. Dikkatli yapmalısın. Yoksa sen kaybedersin.
On
Rüzgar hala kaybetmedi. Şuna vursam, şuna mı vursam?
Düşer.
Şuna vurmak istiyorum. Bakalım. Aa, Rüzgar Ediz kazandı bu oyunu. İnanmıyorum, ben kaybettim. Aa, kanalımıza üye olmayı unutmayın. Rüzgar Ediz'e öpücüklerinizi yollayın.